Normal rutin bir gündü bizim için ama o ameliyat gününden bir gün önce ben bir besin zehirlenmesi geçirdim. Yediğim bir şey dokundu ve o gün çok aşırı derece su kaybettim. Hatta o günde kendime bir serum taktırıp biraz kendime geldim. Ertesi gün sabahtan bir tükürük bezi tümörü olan bir hastamız vardı. Genç bir kız. Planlı bir ameliyatımızdı. O ameliyata girdim. Kendimi iyi hissediyordum ama ameliyat başladıktan sonra tansiyonum düşmeye başladığını hissettim. Yani hafif hafif tansiyonum düşmeye başladı. Ameliyat biraz zorlu bir ameliyattı. Farklı bir tümör, genç kız, yüz siniri var işin içerisinde. Benim sorumluluğumda olan bir ameliyattı. Dolayısıyla sorunsuz o ameliyatın bitmesi gerekiyordu. Aklıma o anda sıvı kaybımın tamamlanabileceği geldi ve ellerim kollarım tabii meşgul olduğu için de mecburen dışarıdaki olan ekibe ayağımdan bir serum takmalarını rica ettim. Ayağımdan bir serum taktılar. 5 dakika sonra biraz kendime geldim ve ameliyata devam edebildim. Ameliyatta çok şükür sorunsuz tamamlandı. Zaten eğer devam edemeyecek durumda olsaydım mutlaka ameliyatı bırakırdım. Yani devam etmezdim ama kendimi iyi hissettiğim için de ameliyata devam ettim. Ama biz sağlıkçılar gerçekten çok yorulduk. Bu pandemi süreci bir yıldan geçkin bir sürede özellikle ön safhada olan yoğun bakımcılarımız, hemşirelerimiz, Covid kliniğinde çalışan bütün sağlıkçı hekimler, hemşireler, hasta bakıcılar ama tüm sağlıkçılar gerçekten çok yoruldular. Burada artık toplumun çok ciddi konuda, çok ciddi şekilde önlemlere riayet etmesi lazım, kurallara uyması lazım ve bize destek olması lazım. Çünkü artık biz bir yere kadar devam edebiliyoruz ama bundan sonra halkın, toplumun mutlak desteğini arkamızda hissetmek istiyoruz ve bu desteği de görmek istiyoruz. Çünkü tek başımıza bu virüsle başa çıkamayacağımız çok aşikar. Ancak hep beraber olursak bu virüsü yenebiliriz. Bu mesajı da vermek istedim. Başta rektör hocam da sağ olsun başta olmak üzere tebrik mesajları gönderdiler. Tabii ki bu bizi çok sevindirdi ama yani burada sadece işimi yapmanın verdiği huzurla ben bu işi algıladım ama emin olun benim yerimde hangi sağlıkçı olsa, hangi hekim olsa, hangi cerrah olsa aynı şekilde hastasını bırakıp gitmezdi, devam ederdi.